Susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Etme dön artık üzülecek.
Poz versenize.
Şu an
Duramıyor yani. Hani nerede?
Tamam. Vlog çekiyorum da.
Duramıyor, evet.
başım çatlıyor şu anda.
Neden olduğunu biliyoruz ama.
Hisleriniz Gökhan abi. Allah neler düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Ben mutluyum yani.
Gökhan abi. Sen Turanköy'e ne zaman gitmeyi planlıyorsun?
Yani bugün
Gidebilmeyi
Şey, akşam üzerine doğru gidiyor değil mi?
nasip olursa akşam üzeri Turanköy havası alıp hemen geliyoruz.
He.
İnşallah.
Tamam.
Bir mobilyalara bakın.
İnşallah.
Mobilyalarımıza şeyleri takmam lazım, storelara.
Evet, onlar.
Nasıl takacağız onu acaba? Ben tek başıma takabilir miyim?
Bakarsın.
Yapabilirsin Gökhan abi, sana inanıyorum.
Bir de uzun.
Allah'ım yarabbim ya.
Karam, al artık koynuna beni karam. Günahın boynuna can karam.
Şu an beni görene helal olsun. Gerçekten. Hiçbir şekilde bence göründüğümü düşünmüyorum. Çok sıcakladım. Çok sıcak, aşırı sıcak, manyak sıcak. Ay! Glossuma yapıştı.
Makyajım var ya. Oo, makyaj mı kaldı kardeşim ya. Valla. Pijamayı falan giydim. Of. Gelinin kız kardeşi olmak ne kadar zormuş ya. Aşırı zormuş. Bu ne ya?
Hayatımda ilk defa takım elbise giyiyorum.
Ama çok yakıştı.
Nasıl hissediyorsun? Garip. <laughs>
Yakışıklı hissediyorum.
Ya tipe bak. Ya papyon tabii ki ya. Papyon.
Alacağım. Ama ilk defa giriyorum.
Video çekerken şey. Vloguma koyacağım.
Yorgunluktan ölen ben.
Evet. Perdeyi hallettik. Elbisemi hallettik. Başka halletmedik. Ablamın saatini halledeceğiz. Allah'ım. Allah'ım lütfen. Amin. Birazcık seçiciyiz. Yapacak bir şey yok. Ama ablam beğendiği saat bulunmuyor. Bulamıyoruz. Ama inşallah bulacağız. Ama elbisemi bulduk. En büyük bugün.
Evet, elbise bulduk artık her şey tamam ya.
Evet. Şu an düğün hazırlığı bitti. Düğünü yapabiliriz şu an.
Bence de yarın tamam.
Şu an bence düğünü yapabiliriz. Yani sıkıntı olmaz. Ayakkabım da zaten hazırdı. Bak mesela ayakkabıyı şey yapmayacağız ama. Ayakkabı direkt hazır yani. Bak.
Nedir? Aklımda hep yine görmek, yine öpmek.
Aynı şekilde mi?
Evet, Gülfenur.
Fırat'la buluştuk. Şimdi o sırada. Ben bekliyorum. Sonra bugün Türkiye'nin maçı var. Çeyrek final ve alırsak yarı finale çıkacağız. Kombinim. Evet, ben tam olarak alışamadım buna ya. Sessiz vlog daha mı iyiydi sanki? Neyse neyse halledeceğiz. Bye bye.
Huylarım yokmuş. Ben diğer <laughs> alışmış.
Oo!
Oğlum saçlarım falan
Oha! Kanka saç rengin çok güzel olmuş.
sarışın olmuş. Ve tıraşım da çok güzel.
Ya çok sarı değilsin ama açıksın. Düğün mü olacak nişan mı?
Aa, şu değil mi? Tık tık tık.
Ha evet. Oh.
Ay, o düğünde.
Hı hı.
Ha, o çok güzel. Ona gitmem bir de o benim saçlarımı mahvetti.
Aa.
Tövbe gitmem.
Gidiyoruz şimdi. Umarım bulurum. Ben
Oğlum şimdi gol olsa sana bir çaksalar.
Ha gayret.
İlk yarı hakkındaki düşüncelerin ne?
Çok iyi gidiyoruz. Bence bu maç 2-0 bitecek.
Gökhan abi, İlk yarı için düşüncelerin ne?
Efendim? İstediğimiz gibi gidiyor.
İlk yarıyı görür müyüz? Ay, <laughs> yarı finale.
İnşallah. İlk yarıyı gördük, ikinci yarıyı da görürüz.
Şimdi AVM'deyiz ve yemek yemeye gideceğiz. Çarşıdaydık. Çarşıda birçok işimizi hallettik. Ama sonra tekrardan yemek yedikten sonra çarşıya gideceğiz.
Atım.
Neredeysen orası benim cennetim. Neredeysen. Arkadaşlar Bursa yanıyor. Bursa çok sıcak. Aşırı sıcak ve ben <sighs> kafayı yiyeceğim. Neyse geçenlerde bir iki gün önce aşırı yağmurluydu. Felaket yağmurluydu. O yüzden böyle olması daha iyi. Ablamın düğününe kadar lütfen bu şekilde olsun. Ablamın düğününden sonra istediği kadar yağabilir. Durum güncellemesi yapayım dedim. Bye bye.
8'i. Şimdi Gülcan'la buluşacağız ve ben bulvarın oraya geldim. Gülcan yürüyerek geliyor çünkü Gülcan eve buraya çok yakın. Ama hangi kafeye gideceğiz edeceğiz onu bilmiyorum. Ben o yüzden kafelere bakıyorum ve şu an karar veremiyorum. Ne yapacağım? Ne yapabilirim?
Ay burada elbise kiralama için bir yer vardı aslında. Bir tane şurası. Bizim Gülcan'la sürekli geldiğimiz bir yer. Bayağı. Yani her buluştuğumuzda burada fix oraya geliriz yani. Büyük ihtimal bence bugün de öyle olacak. Belki öyle de olmayabilir. Vivaldi'ye de gidebiliriz aslında. Nereye gidebiliriz ya başka? 1453 aşırı kötü. Ve şu an canım tatlı yemek istiyor ve tatlı işler yemeden de eve gitmek, dönmek istemiyorum. Ah. Başka başka. Bir sürü kafe var ya. Neyse otururuz. Gülcan da gelsin. Yavrucuğum seni bekliyorum. Haydi koş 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 koş.
Gönlümden kapımdan. Neredesin ben? Bye bye.